İlginay Hanım, buyurun, hoş geldiniz.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. İlginay Göbüt Göksel. Kristen'in de biraz anlattığı gibi ata yüzyıllardır tarih boyunca bir şeyler öğrettik insan olarak. Tarım öğrettik, çifteyi sürdü, bahçeyi sürdü. Bizi bir yerden bir yere taşıdı, taşımacılığı öğrettik, yükü taşıdı, bizler için savaştı. Şimdi 2000'lerin başında dünya bir şeyin farkına vardı. Atlardan bir şey öğrenmenin zamanı geldi. Ben işin bu kısmıyla ilgileniyorum. 20 senedir atların dünyasındayım. 18 senedir de profesyonel iş hayatındaydım. Ve yapmak istediğim iş at ve insanı bir araya getiren bir iş kurgulamaktı. Atla gelişelimle bunu başlattım. Güzel olan konu atın bize öğreteceği çok şey var. Bunlar hakikaten bilge canlılar. Ve bundan faydalanmak için at binmemize gerek yok. Şimdi işin bu boyutunu beraber inceleyeceğiz. Büyük İskender'e gidelim. Milattan önceye gittik. Büyük İskender, babası Kral Philip savaş için tay seçmektedir. Yetiştirmek üzere. Çok kalabalık bir grup halindeler. At seçiyorlar, tay seçiyorlar. Ve taylardan bir tanesi çok huysuz. Kral Philip der ki ayırın şunu, kenara ayırın. Ve şu şekilde bir görüntü vardır. Büyük İskender henüz küçüktür, 8 yaşındadır. Ve gözlerini o ata dikmiştir. Der ki, babacığım izninle ben bu atı yetiştirebilirim. Kral tabii ki güler içinden, ya 8 yaşında çocuğun lafıyla mı hareket edeceğiz diye. Orada enteresan bir şey vardır. O kadar kalabalık insanların görmediği bir şeyi İskender görmüştür. At bir şeyden rahatsızdır. İskender sezgisel bir iletişime geçmiştir atla. Atın yanına gider, atı birazcık çevirir. Çünkü at kendi gölgesinden korktuğu için huysuzluk yapıyordur. Çevirir çevirmez gayet sakinleşir at, mutlu bir şekilde devam eder ve at hakikaten yetiştirilmek üzere seçilir. Bunun üzerine Kral Philip der ki, İskender, Makedonya senin için çok küçük. Senin bir Makedonya daha alman lazım. Bakın şimdi biz burada ne gördük? Liderlik neyi gerektiriyor? Eğer ben lider olarak kitleleri etkiliyorsam, insanları zor durumlarda, zor durumları yönetebilmelerini sağlıyorsam, bu sezgisel tarafımla mümkün. Yapamadığımız bir şey var günümüzde. Sadece beynimizle, düşünen beynimizle bir şeyler elde etmeye çalışıyoruz. Ne yazık ki sezgisel tarafımız köreldi.